sen, sen, sen. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gel, sen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi, sen sen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir bir hasret ne bir nokta gam. yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen olsan yeter bende çaresizlik sonsuz kördüm. Ben bende sabır senden az gündüzünden vazgeçtim düşükte biraz bir yüz gürültü sen olsan yeter duymasa da hiç kimse şair gönlüm sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha bittiğimi, tükendiğimi çıkıp gelsem uzaklarda bu ülke